Arkadaşlar merhaba. Türkçe Mektebi kanalıma hoş geldiniz. Diğer videomuzda isim tamlamalarını görmüştük. Bu videomuzda sıfat tamlamalarına devam edeceğiz. Sıfat tamlamalarına geçmeden önce arkadaşlar sıfatları genel bir tekrar edelim. Sıfatlar için hatırlayalım. İki başlığa ayırmıştık sıfatları. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olmak üzere. Niteleme sıfatlarına isme sorduğumuz nasıl sorusunun cevabıdır demiştik. Çünkü isimleri renk, şekil, biçim gibi özellikler yönünden niteleyen sıfatlardır demiştik. Belirtme sıfatları ise kendi içerisinde dört başlığa ayrılır. Bunlar işaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, sayı sıfatları ve soru sıfatları olmak üzere. İşaret sıfatları için isimleri işaret yoluyla belirten bu, şu, o, öteki, beriki gibi belirtme sıfatlarıdır demiştik. Belgisiz sıfatlar ise isimleri belirsiz bir şekilde gösteren sıfatlardı. Sayı sıfatları da isimleri asıl sayı, sıra sayı ve üleştirme ve kesir sayı sıfatı olmak üzere belirten sayı sıfatlarıydı. Soru sıfatları da isimleri soru yoluyla belirten sıfatlardı. Evet, sıfatları söyledikten sonra arkadaşlar sıfat tamlamalarına başlayabiliriz. Sıfat tamlamaları. Sıfat tamlamalarında da arkadaşlar isim tamlamalarında olduğu gibi iki tane öge var. Tamlayan ve tamlanan ögesi. Tamlayan sıfat tamlamalarında sıfat kısmını, tamlanan ise isimleri oluşturuyor. Ve sıfatların tüm çeşitleri niteleme, işaret, belgisiz, sayı ve soru sıfatları aynı zamanda birer sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Aynı zamanda bunların hepsi birer sıfat tamlaması oluşturuyor. Örneklere bakalım. Rengarenk halı. Nasıl halı? Rengarenk halı. Burada bir niteleme sıfatı var. Bu yıl burada bir işaret sıfatı var. 8 kişi, kaç kişi? 8 kişi, burada bir asıl sayı sıfatı var. Yani bir sayı sıfatı var. Birçok insan ismi belirsiz bir şekilde gösteren bir belgisiz sıfat var. Nasıl şehirde de bir soru sıfatı var arkadaşlar. O yüzden bunların hepsine birer sıfat tamlaması diyoruz. Bir tane uyarımız var. Burada bilmemiz gereken önemli bir uyarı arkadaşlar. Adlaşmış sıfatlar sıfat tamlaması oluşturmazlar. Çünkü sıfatlardan sonra gelen isim düşer. Hatırlayalım adlaşmış sıfatlar arkadaşlar. Demiştik ki örneğin çalışkan öğrencileri öğretmen ödüllendirdi. Burada çalışkan niteleme sıfatı, öğrenciler isimdir demiştik. Çalışkanları öğretmen ödüllendirdi dediğimizde ismin düştüğünü görüyoruz. Yani tamlanan ögesi düştüğü için sadece tamlayan kalıyor. Bu şekilde de bir tamlama oluşmuyor arkadaşlar. Sıfat tamlamaları içinde tamlayan ve tamlanan ögesinin birlikte bulunması gerekiyor.
Yani niteleme, işaret, belgisiz sayı ve soru sıfatları arkadaşlar birer sıfat tamlaması oluşturuyor. Evet arkadaşlar. Konuyla ilgili yani sıfat tamlamalarıyla ilgili sorularınız olursa yorumlardan bana iletebilirsiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.